Yani aynı maç içinde bari bir standardın olsun yani.
Evet, yani en önemli olay bizde de hakemlik yaparken bize söylenen şuydu. Standartınız olsun. Yani bir tarafa çaldığını öbür tarafa da çal.
Aynı pozisyonu, benzer pozisyonları.
Yani aynı pozisyon, yani benzer pozisyonlarda.
Standart.
Standart.
Onu arıyor insanlar. Adalet arıyor.
Evet, evet. Onun için standartı adalet
Adalet duygusu arıyor.
Yani
Ya bu ne?
diyoruz sonra.
Güvenmek istiyor yani. <laughs> Güvenmek istiyor.
O kadar basit.
Standartı niye belirlersin? Herkes aynı şekilde o güven duysun yani. Yani standart olmazsa zaten güvensizlik başlar.
Peki ekipten bu pozisyonda bir ihlal yok kararı çıktı. Ortak kanı bu, devam dedik. Crespo ceza sahasına dolduruyor. Şimdi bu günün en çok tartışılan ve Kasımpaşa cephesinden de çok tepki alan pozisyon. Öncelikle bir ayağı alalım mı? Offside olmadığını göreceğiz. Bir Crespo'nun ayağına getirelim ama yine de bir hani check etmiş olalım. Evet.
Uzaktaki oyuncu bozuyor bir kere.
Evet, burada offside yok.
Net.
Şimdi top gelsin. Oynattık. Şuraya bakacak. Biraz geri alalım lütfen. Geri. Geri almamız lazım. Geri alalım, alalım, alalım. Geri, geri, geri. Biraz daha geri gelmemiz lazım. Geri geleceğiz. Geri gelelim lütfen. Biraz daha geri gelelim. Biraz daha geri gelelim. Biraz daha geri. Biraz daha geri. Şimdi şu oyuncuya, şu ve şu, şu iki oyuncuya bakalım. Buna göre izleyicilerimizin de dikkatini o bölgeye çektik. Masadan başlayacağım sormaya. Buyurun.
Valencia faul yapıyor mu yapmıyor mu? Oluyor.
Evet. Bütün mesele burada. Evet, oynatalım. Başka açıları varsa onu da oynatalım sevgili Hüseyin. Bir açısı daha vardı sanki. Heh. Hızlı da oynatalım bunu bence. Eğer yavaş değilse gelen görüntü. Peki masadan başlıyorum Haldun Domaç.
Ben devam diyorum.
Devam diyorsunuz. Bu pozisyonda gol nizamidir dediniz.
Evet.
Gürcan Bilgiç.
ben de devam diyorum. Nedenini de söyleyeyim.
Lütfen.
Bu arkadan şeyin bir daha getirirse bir şey rica edeceğim ondan.
Darbeyi aldıktan sonra atıyor kendini.
Arkadan olan pozisyonda. Neden devam dediğimi de söyleyeyim. Valencia'nın bir teması var Kasımpaşalı oyuncuya.
Evet.
Kale arkasından lütfen Hüseyin.
Gelecek.
Dur. Gel geri Gel geri, gel geri, gel geri, gel geri, gel geri. Şimdi yavaş yavaş gel. Gel yavaş yavaş. Valencia değdiği an.
İleri doğru, ileri doğru geleceğiz arkadaşlar.
Valencia oyuncuya değdiği an dur. Dur. Ayakları yerde mi?
Yerde.
Yerde.
Kasımpaşalı oyuncu.
Sonrasında atıyor kendini.
Aynen. Devam et.
Sonra kalkıyor tekrar.
Yavaş yavaş çekti elini.
Bak. Şimdi kendini yere atıyor.
Reaksiyon zamanı farklı diyorsun sen.
Farklı, evet. Şimdi bunu Gürcan'ın söylediği doğru.
Yani bu ayakları yerde havada olsa
Eğer bunu havadayken yapsaydı, havada şöyle dokunsan bozarsın.
yani ve bu yavaş oynattığı için aslında itti gözüküyor da bunu hızlı seyrettiğiniz zaman da temas o kadar sert bir temas değil.
Değil. Yani zaten ayağı yerdeyken yapılan bu temastan
İki ayağı yerde mi, tek ayağı mı
İki ayağı da yerde abi.
iki
yerde?
Bak, bak dokundu, çekti.
ayağı da yerde. Şimdi kalkıyor havaya.
Peki.
Yani zıplamadan önce çekmiş zaten.
Peki Rea hocam
Şimdi burada bakacağımız doğru. Gürcan'ın söylediği. Yani eğer Kasımpaşalı oyuncu havada sıçradığında bir oyuncuya sen parmağın ucuyla dokunsan dağıtırsın dengesini. Kale arkası çekimi daha doğru yakalıyor. Evet. Oyuncu dikkat et. Ondan değil. Topu yani geliyor Crespo'nun attığında. Top biraz hem havadan da geliyor. Iskalıyor işin gerçeği. Timing hatası yapıyor. Zamanlama hatası yapıyor. Ondan Valencia'nın daha önce yerdeyken dokunduğu, havadayken dokunma olsa evet doğru faul. Bu gol de iptal. Onun için gol nizami.
topun gelişini kaybedince, kaçırınca,
Topu zamanlaması hata. Kaçırınca Valencia ona yerde yani temas yok yok yok.
o teması alınca şey yapıyor diyorsunuz.
Yani öbür türlü zaten iki ayağa da sıçrasa kurala göre iki ayağa sıçradı. Parmağın ucuyla dokan, parmağın ucunla dokan o oyuncu anladım dengesi bozulur evet.
Dokunsan
Ama burada yerde de esas zamanlama hatası yapıyor. Orada Valencia'nın ilk topu ilk topta geldi de değmesiyle bir oyuncu bu kadar iki ayağa da arkaya gidecek, edecek. Yani zaten normal sıçrıyor yine vuramıyor. Zamanlama hatasından oluyor.
Peki dedik ki oyuncunun ayağı henüz yerdeyken Valencia teması yapıyor.
ediyor ki o temas
Dolayısıyla ondan sonra pozisyonu zamanlama hatası olduğundan sonra o teması hissedip bir
Tamam.
kendini bırakıyor.
hareket var. Dolayısıyla bu karar doğrudur fikri çıktı stüdyodan. Sonrasında Szalai'nin vuruşu savunmaya da çarparak
Bak hızlı oynattığında çok net görüyorsun. Yani
ağlara gidiyor.
Bak Gürcan'ın söylediği doğru. Hızlı oynat bunu.
Hızlı oynatmak lazım.
Bak şimdi hızlı oynattığında
Evet. Kale
kale
daha net alır.
arkasına
Tabii.
arkasından yani öyle şiddetli bir itme de yok hocam.
Tabii. Değil değil.
Ya oyuncu faulü almaya çalışmış.
Öyle uçuracak kadar.
Yani iş tehlikeli olacak diye.
O da zamanlama hatasını yaptığını o da biliyor. Topa yetişememiş.
şu açıdan Evet.
Tabii burada
Peki bir ne vardı? Bir şey söyledi Koray.
savunmanın topu uzaklaştırdığı yerde aslında çok yanlış değil ama vuruş kısa olmuş.
He. Bir tane iptal edilen bir gol vardı Fenerbahçe'nin. Novak yapsın bakalım ortayı.
Tabii
Karagümrük maçı değil mi?
Karagümrük maçı.
Serdar Dursun.
Karagümrük maçı.
Bakalım ayaklara. Ki ben Reha hocamın burada da gol nizami dediğini hatırlıyorum.
Hayır, hayır.
Öyle mi demiştiniz?
Hayır, hayır.
Kim demişti onu?
Faul dedim ben buna. Ben demedim, faul dedim.
Siz faul mü dediniz? Erman Hoca mı dedi acaba? Sen demişindir de.
<laughs> Abi burada bir tam...
Ama buradaki itmeyle oradaki itme, şiddeti, pozisyon ikisi farklı yerde ama ikisi farklı.
Ama burada ayaklar yerde değil mi?
İkisi farklı. Burada bir, bak şimdi burada bir iki elle var.
Yani
İki elle bir itme var. Öne doğru gidiyor adam.
Tabii.
kendisine bir alan açıyor yalnız.
Bak şu oyuncu öne doğru gidiyor. İkisi farklı. Alan açıyor. Burada bence zamanlama hatasıyla daha ayağı yerdeyken daha bir temastan bu oyuncu böyle düşmemesi gerek.
Vallahi
İkisi farklı pozisyon olduğunu düşünüyorum.
bunu o zaman Erman Hoca söylemişti demek ki. Ben
Abi
İkisi farklı.
oradan hatırlıyorum.
bu da faul değil ama burada mesela bu pozisyonda da hakem dese ki faul bir şey diyemez.
Evet o bak
Yani takdiri o. Ama VAR çağıramaz burada bu hakemi. Onu da söylememiz lazım. Yani siyahla beyaz. İtme evet çok şiddetli itti. Bulamıyorsa burada çağıramaz.
hakem, hayır Gürcan dediğin gibi hakem burada iptal etse bir şey de diyemezsin Valencia'nın pozisyonuna.
Mesela burada da VAR çağıramaz. Diyemez.
Bak diyemezsin de.
Pozisyon akarken ama. VAR'a gitmeden evet.
Bak evet. Evet, hayır gitme. Burada çalsa daha anladım mı? Anlarım. Yani o da inanmamış yakın. Yani o itmenin havada olmadığını, bozmakla ilgili olmadığını, zamanlama hatasını yaptığını stoperin o da herhalde öyle düşünmüş.
Aynen.
Ama iptal etse yine de buna da bir şey diyemezsin.
Diyemez.
Diğer Karagümrük maçındaki gibi.
Diyemez. Hatalı karar ver dersin ama o anki yorumu öyle yani.
Tabii. Tabii.
Öyle öyle görmüş dersin.
Hiçbir şey, aynen ilk pozisyona çalsa hiçbir şey diyemezsin.
Tabii.
Peki aldık. Burada nizami dedik.